Merhaba arkadaşlar, ben Toprak Deniz. Bugün Brawl Stars'ta efsanevi star hediyesi açacağım. Şu Brawl Pass yolundan. Genie'nin yıldız gücü çıktı. Ruh tokadı. Ruh tokatı çıktı ya. Ben kostüm çıkar diye bekliyordum ama kostüm çıkmadı. İyi, bu da iyi hasar veriyormuş. Bu arada kredi falan olacağı zaman şuradan da görebiliyorsunuz. Şuradan. Kutunun yanında kredi yazıyor bende şu an. Kredinin ne kadar yaklaştığımı gösteriyor. Buradan rahat bir şekilde kupa yoluna gidebiliyorsunuz. Ulaşabiliyorsunuz. Onu da göstermiş oldum. Bilmeyenler için. Şu an ben Edgar'ı kasıyorum her zamanki gibi. Colette'de de aslında yakın ama o 700'lerde değil ya, 800'lerde falan. Edgar 800'lerde. 865 yaptım. Bir arkadaşın sayesinde 865'e kadar geldim. Aslında 850'ye falan getirmiştim. Sonra kaybede kaybede düşmüştü. Sürekli kaybettiğim için düştü. Sonra bir arkadaş sayesinde tekrar yani bir üstü oldu. 850'nin üstüne çıktı. Şu an iyi gidiyor. Sıcak bölgede oynuyorum. Şeyde denedim. Çift hesaplaşmada kafayı sıyırdım yani resmen. O derece zordu. Rakipler zaten sinir bozucu. Keşke Edgar'a şöyle özel bir güç gelse. Hiper şarjı var ama hiper şarjı da geç doluyor. Keşke Edgar'a özel bir güç gelse. Hadi.
Bak bak, kendi dolaştırttırıyor bak beni. Adama bak, sürekli kaçıyor ya. Etrafında döndürttürüyor böyle. Hadi çocuklar, yapabiliriz. Çok az kaldı, hadi. Süper, let's go. Süper. Vallahi Bibi sayesinde kazandık. Şu an bayağı yaklaştık. 876 yaptık. Bayağı bir az kaldı. İyiye doğru gidiyoruz bakalım. Devamı gelirse süper olur. Bu arada videoyu buraya kadar izlediyseniz bir like atmayı unutmayın. Gün içinde 5000 like gelirse sevinirim. Bir de çok görüntüleme alırsa çok daha çok daha sevinirim. Onu da söyleyeyim. Hadi çocuklar, bunu da alalım. Çok geç doluyor ya. Hiper şarj şey çok geç doluyor ya. Ultisi. Ah be. Üzülme Rico. No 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 no. Sonu ooo, süper. Süpersin Rico. Kaç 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 kaç. Kaç vur taktiği yapıyoruz. En azından ben yapıyorum.
Ya rakipler önde. Oo. Dakika bir gol bir. Dynamike gelmeyince Rico da gelmedi. Çok saçma. Normalde geleceksen gel abi. Neden o yanındaki arkadaş gelmiyor diye sen de gelmiyorsun? Çok saçma yani. Hop Edgar. Hayır ya. O ses neydi ya? Stu'dan mı geldi o ses? Stu'nun çok ilginç bir sesi geldi. Tabi siz duymuyorsunuz ama ben duyuyorum. Bak gene geldi o ses. He, Stu'nunmuş, evet. Sporcu Stu'nun şeyiymiş. Rozetiymiş. İşte bu. Süpersin Fang. Süpersiniz çocuklar. Devam ki. En sevmediğim karakter geldi rakip olarak. Dynamike. Sizin sevmediğiniz karakter varsa yorum kısmına yazabilirsiniz. Belki aynı karakteri sevmiyor olabiliriz. Agachu mu?
Rakipler çok çakal ya. Vallahi. Hayır, Mr. P nasıl yeniyor onu anlamış değilim. Yok abi, bunlar şaka gibi ya. Vallahi şaka gibi. Kafanız mı güzel sizin ya? Allah Allah. Yani az önce kazanan bizdik. Şimdi nasıl oldu da kaybediyoruz? Çok saçma yani. Az önce rekor hızla kazanan bizdik. Oo Kenji. İnşallah bunların içinden geçer. Gerçi ben bu hesapta değil de üçüncü hesabımda tam bir ustayım şeyde, Kenji'de. O kadar çok rakip yendim ki. Rütbesi düşük gene ama gene de iyi yeniyorum. Hadi Kenji, hadi Kenji. Hadi süper gidiyoruz hadi. Hadi Edgar ya.
Kenji mi iyiydi burada? Şey mi daha iyiydi? Şey daha iyi. Shibanita. O 45. kademeye geldi. Süper. 900. Hadi be, 900. Şurada saymıyor çünkü karakterim daha 1000 rütbede değil. Yani 1000 kupada değil. 45'e getirdik. Rozet veriyordu bu arada. Rozet verdi mi? Vermedi. Sanırım güncelleme gelmeden önce 45 rütbe yapanlar alıyor sanırım bu rozeti. Ya da spreyi. Ben de şu an gelmedi. Şu koleksiyon spreylere bakayım. Şurada. Şunlar e-spor takımının. Onlar değil. Bu arada yok ya. Koleksiyon spreyi diyor ama yok. Nerede bu? Koleksiyon spreyi diyor, yok. Koleksiyon spreyi ise o zaman burada olması lazım. Ama yok. Koleksiyon spreyi ise burada olması lazım aslında. 880 yaptık. Eğer üst üste alırsak 900 yapma. Yani 900 yapacağız. Sonra 1000'e kadar gideceğiz işte. 1000'den sonra 100 daha ekleyeceğim. Şu büyük kutuyu açabileceğim böylelikle. En azından şu büyük kutuyu açacağız. Mega kutuyu açamasak da şeyi açabileceğiz. Büyük kutuyu. Eğer 1100 yapabilirsem devamını da getirebilirim böylelikle. 1400-1500 falan yaparım diye düşünüyorum. Yani omega kutuyu alamayacağıma göre mega kutuyu falan alabileceğim. Çünkü omega kutu için 1000 kupa daha gerekiyor. Neredeyse 2000 falan daha gerekiyor. Zaten 1100 kupa oluyor ya şu büyük kutu için. 1000'in üstüne 100 ekliyoruz ya. 100'ün üstüne de 500 400 ekliyoruz. 1500 yapıyor toplam. Onun üstüne de 1000 ekleyince 3500 şey 3800 oluyor. O 3800 ile ultra kutuyu da açabiliyoruz. Aynı zamanda. 3000 kupa daha gerekiyor ya. Sanırım ultra kutuyu da açabiliyoruz. 3800 yapınca. Hani 3000'i geçik olması gerekiyor ya. Sanırım ultra kutuyu da açabiliyoruz. 3800 yapınca. Neyse, video bu kadardı. Videoya like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Bay bay. Bildirim çanı kapalıysa onu açıp tüm yapmayı unutmayın ki ben video atar atmaz size bildirim gelsin. Bunu da söyledikten sonra bay bay. Bol bol like atmayı unutmayın.